Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi böyle bir taç yapıyoruz. Ama bu aynen bunun adı duygular tacı.
Duygular tacı.
Buradaki yüzüğü kesiyoruz ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bakın işte burada böyle şeyler var.
Burada bunun yüzünde ne var?
Kesmemiz için.
Duygular var.
Evet, burada yüz.
Sevinçli, mutlu, kızgın, şaşkın.
Üzgün.
Evet, şimdi biz Yağmur'la duygular tacını yapalım.
Baba ilk önce keseyim. Gene arkadaşlar yanımızda makaslarımız ve yapıştırıcımız var.
Evet, ilk önce
Bunları kenara ayırayım.
evet. Sen hangi makası alıyorsun?
Ben şu makası alayım.
O makası alıyorsun.
Ben şu duyguyu keseceğim.
Tamam, sen o duyguları kes.
Ben kızgından başlayacağım bu arada arkadaşlar. Kızgından başlayacağım. Kızgın. Arkadaşlarım gerçekten ben bu videoyu çok beğeniyorum videosunu. Çünkü evde benim çok canım sıkıyor ve hep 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 video çekiyorum sizlerle birlikte. İyi ki siz varsınız arkadaşlarım. Bakın bu arada arkası kırmızı, önü de böyle kızgın. Böyle.
Bu neye benziyor Yağmur? Şirinlere benziyor değil mi? Şirinler de var ya.
Aynen şirin.
Kızgın şirin, somurtkan şirin, çalışkan şirin.
Aynen. Şaşkın şirin. O var mı da?
Hı hı.
Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şey ama arkadaşlar gerçekten şirin videolarını ben çok izliyorum değil mi babacığım?
Hı hı.
Sen de biliyorsun diye. Evet, görüyorsun çünkü. Biz babam küçükken çok şirin videoya izlemiş arkadaşlar. Bir de ben Gargamel Şiine'yi Gargamel bir Gargamel kendine özel bir şiine yaptı Gargamel. Gargamel ve bir tane şiineyi Gargamel'in evine götürmeye çalıştı, biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben bir de şu anda korkuyu kestim. Sofya bezi deseni. Bir de şimdi üzgünü kesiyorum. Üzgün. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız da belki kalbi kıyabilir ama belki enerji gönderin arkadaşlarım bana. Bir de onu demeyi unutmayın da. Bir de yüz ifadeleri çok değişik yüz ifadeleri değil mi? Hiç bizim yüzümüz var benekli benekli değil mesela. Ama bu da öyle yapmış ya. Kağıdım düşüyordum az kalsın. Bak, neyse hadi.
Devam edelim biz. Gerçekten çok güzel bir sanat eseri etkinliği bu. Ben her zaman bunu yapıyorum ve çok beğeniyorum. Gerçekten siz de her gün isteyince anlayacaksınız. Ve çok güzel bir etkinlik olacak bu. Çok güzel, çok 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 çok. Ama gerçekten benim son bir tane yüzüm kaldı. Şaşkını da kestim. Bir de şimdi güleni kesiyorum. Yani mutluyu. Arkadaşlar gerçekten ben çok seviyorum. Çok. Çok seviyorum ben bu sanat eseri etkinliğini. Ve sizi de lütfen bana enerji gönderin. Lütfen hiç böyle şey olmasın. Kötü bir şey olunca babacığım benim işim tamam, ben işimi bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet bakın.
Burada az kaldı. Onu sen kenara ayır.
Kenara ayırayım ben şunu. Şöyle. Kenara aldım tamam arkadaşlar. Ben de babama yardım edeyim bu arada. Bükeyim bunları, bükeyim.
Yok, bükmüyorsun şimdi, bekliyorsun.
Bakın. Benim yüz ifadelerim var ama ben tanıtayım size. Bu şaşkın yüz ifadesi. Bu ayı şaşkın. Bu da mutlu. Bu ayı mutlu. Bu da üzgün.
Evet, şimdi kesme işini bitirdik.
Bu da korku. Korkun. Bu da kızgın.
Şimdi sen ne yapıyorsun Yağmur? Şunların uçlarına bu yüz ifadelerini yapıştırıyorsun.
Tamam.
Arkalar, şunlar, şuraya şey sürüyorsun. Yapıştırıcı sürüyorsun. Kızgın yüzü şöyle getirip yapıştırıyorsun. Ya da diğer yüzleri şunlara.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, ben Güven'le başlamak istiyorum. Güven nerede? İşte burada Güven. Buraya mı yapıştıracağız?
Şöyle. Evet.
Şöyle mi?
Çek elini. Şöyle yapıştırıyorsun.
Böyle yapıştırdık.
Evet. Yapıştırdın, şöyle ayır kenara.
Yapıştırdım. Lollipop gibi olmadı mı?
Hı hı.
Böyle işte.
Evet. Yapıştırdıklarımız şurada dursun şöyle kenarda.
Bakın böyle kokuya gibi oldu mı?
Evet. Evet, şöyle dursun yapıştırdıklarımız.
Evet hadi babacığım sen oraya yapıştırıcı sür.
Evet, diğerlerini. Bu ayrı. Bu tacın etrafına gelecek olan.
Babacığım yapıştırıcıyı bir versene.
Bunu değil. Sen şuna yapıştıracaksın.
Arkadaşlar bu arada en baş biz siz nasıl yapıyorsunuz derseniz nasıl yapıyorsun? Bunun en başında aslında bir şey var. Bakma yeri değil mi baba?
Hı hı.
Biz o yüzden böyle yapıp yapıyoruz da. Bu arada bakın ben yaptım bir tane yüzük ifademi. Dene yapap gibi oldu.
Evet, onu da yaptın mı?
Bunu da diğer ebesinin yanına koyduk. Şimdi baba elini bir çeksene.
Hı.
Tamam arkadaşlar. Şimdi babam tacın etrafını da yapmış bile.
Evet, tacın etrafını yaptık. Şimdi diğerlerini yerleştirecek.
Yaptıklarımı sen yerleştir benim baba.
Hı hı. Bir dakika. Beraber yapalım onu da. Tamam. Şunu da koyalım.
Tamam. Şimdi bir tane daha yapacağız. Tamam. Arkadaşlar gerçekten ben bu sanat etkinliğine bayıldım. Tamam. Aa, bir tane kaldı. Bunu da yapayım. O da kızgın. Bunu da bir süreyim yapıştırıcı. Ve kızgını da yapıştırayım.
Hı hı. Şimdi ne yapıyorsun Yağmur?
Tamam. Yüz ifadelerimiz tamam.
Şimdi bunları arkalarını şöyle çeviriyorsun.
Alayım.
Şuralara yapıştırıcı sürüyorsun.
Ve sana vereyim.
Evet, bana veriyorsun. Bolca sür yukarıya doğru biraz. Ver.
Arkadaşlar ben devam ediyorum bu arada ve çok güzel bir etkinlik bu. Ben buna dayanamıyorum. Hep yapasım geliyor. Her gün hiç uyumamasım gerekiyor ve çok güzel bir şey.
Sürdün mü yapıştırıcı buna da?
Sanat etkinliği. Evet sürdüm. Gerçekten çok seviyorum ben sanat etkinliğini. Sürdüm sürdüm. Bolca sürüyorum babacığım. Ve duygular tacımız çok güzel oluyor da. Baba biz bunları tek öne mi takacağız?
Evet. Arkada görünmesine gerek yok ki.
Doğru. Bu da bir de bana maske olabilir, değil mi?
Hı hı. Bunu da ver.
Arkadaşım gerçekten sanat etkinliğini ben çok seviyorum. Çok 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 çok. Ve şimdi duygu tacımız bitti. Ve gerçek duygu tacımız.
Çek elini. Evet arkadaşlar, duygular tacımız bu şekilde bakın. Evet, şimdi Yağmur bunu kafasına bir taksın bakalım.
Evet, tacımı çıkarttın mı babacığım?
Yok, onun üzerine tak. Şöyle. Evet. Bakın arkadaşlar, dur.
Duyguya tacı.
Duygular tacım işte arkadaşlar. Gördünüz mü?
Evet, bakın üzerinde duygular var üzerinde.
İşte böyle. Kızgın, şaşkın, üzgün ve korkan ve mutlu.
Evet, bir etkinliğimizin daha sonuna geldik.
Hı hı. Herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bu videonun devamı gelsin istiyorsanız beni beğenin ve like atın. Bu arada duygular tacım güzel olmuş mu? Herkese kalp yer gönderin. Bay bay.